Kumsal. Kumsal, Eren ben.
İyice görüş gününe bağladık ya.
Açmayacaksın. Anlıyorum. Ama sadece bir dinle beni. Kumsal, ben daha önce hiç bu kadar kontrolü kaybetmemiştim. Kendime kızıyorum tabii. Ama sonra düşünüyorum. Yaptığım her şey senin içindi. Sen mutlu ol diye. Bazı şeyleri sakladım senden, evet. Ama bunun sebebi... Boş ver. Kafamı toparlayamıyorum. Canım sıkkın. Hayatımda ilk defa bugün uyarı aldım. Hak ettim bunu. Üstelik kimseye de bir faydam olmadı. Kumsal, ben artık senden uzak duracağım. Böylesi herkes için daha iyi.